İnanılmaz bir haber var dostlar. Galiba yüz yirmi F P S artık bütün cihazlarda etkinleştirildi galiba. Şimdi beraber bakacağız.
Evet abi.
Double. Oy, yüz yirmi F P S. Baba yüz yirmi. Patlayacak. Bom.
<chuckles>
Beni yine attı ya.
Oy beyler, bir canları bir.
Son adam. İki.
Şimdi sevgili dostlar, gerçekten çok mutlu olduğum bir haberle dostlar kayıt tuşuna bastım. Bana az önce dostlar hem Anzel yazdı, hem bazı yetkililer yazdı, hem Luzi geldi dedi ki böyle böyle derken inanılmaz bir haber var dostlar. Galiba yüz yirmi F P S artık bütün cihazlarda etkinleştirildi galiba. Çünkü bizim emülatörde bile çalışır hale gelmiş diyorlar dostlar. Henüz bakmadım. Şimdi beraber bakacağız. Ayarlara giriyorum dostlar hemen. Bismillah bismillah bismillah. Buraya tıkladım, tamam mı? Buradan sonra ne yapmam gerek? Oo bir dakika, bu değil mi? Zaten direkt
Evet.
Evet abi o.
gördüm oğlum, bu ne? <laughs> Hiç sürpriz olmadı.
<chuckles> O abi direkt o.
Evet, o, o abi.
<laughs> Hiç sürpriz olmadı bu.
<chuckles>
Abicim hiç ben böyle hani böyle tık diye basıp falan göreceğimi sanıyordum. Direkt gördüm. Bir dakika, ultra aşırıya basıyorum arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi ve yüz yirmi F P S direkt olarak geliyor. Manuel mi demeliyim, akıllı ayarla mı demeliyim peki?
Abi orada şöyle bir ayar, hani diyelim ki bilgisayarı c- eee, böyle kötü olan arkadaşlar vardır.
Hı hı.
Hani oyunda çok kasma donma falan yapıyordu. Akıllı ayarlarda kullanabilirler. Mesela böyle moda atlarken bu F P S kırklara falan düşüyor ya, bilgisayar çok kasmasın diye.
Ha. Ben manuel yapmak istiyorum o zaman bunu.
Yani bilgisayarın iyiyse manuel kullanmak
Abi
Efendim.
daha mantıklı.
Manuel'de yüz yirmi F P S'ten hiç düşmüyorsun. Ama akıllı ayarlarda düşüyorsun, anladın mı?
Tamam. Ben yüz yirmi F P S'ten hiç düşmemek istiyorum.
Fight'a göre bağımlılık değiştire.
O yüzden bu ayarı yapacağım. Şimdi ben arkadaşlar neden emülatörle şu anda diğer cihazları bir tutuyorum hemen açıklayayım. Bak şimdi dikkatli dinleyin burayı. Çünkü dostlar emülatör dediğimiz olay şudur abi. Emülatör buradan bir zaten mobil cihazı baz alır. Tamam mı? Bunu herkes biliyor bak şimdi. Mesela bizim emülatörümüz neyi baz alıyormuş abi? Asus Zenfone mu bu? Bak şu cihaz neyse artık. Bak gelin Google'dan aratalım bir anda beraber. Bu telefon neymiş? Ha, bu telefonu baz alıyormuş beyler bizim emülatör. Doğru mu?
Evet.
Evet, bunu baz alıyormuş. Bu telefon ne bilmiyorum. Kaç para bu telefon? Bakalım.
Hangisi?
Asus R O G Phone ne kadarmış arkadaşlar bakalım. Oha oğlum bu ne lan? Bizim emülatör iyi bir telefonu baz alıyormuş. Pahalı lan bu.
Oha benim tablette kapışıyor.
Valla bayağı pahalıymış.
Lan bunun fiyatı ne böyle?
<chuckles> Harbiden.
Oha arkadaşlar <laughs> bir dakika.
İyiymiş bizim emülatör abi.
Bizim emülatör bayağı iyiymiş dostlar ama ve lakin bakın yıllardır bu telefonu baz alıyor olmasına rağmen bizde bu F P S olayı yoktu dostlar.
<chuckles>
Bugün itibariyle gelmiş. O yüzden sizler bugün oyuna girdiğinizde dostlar kesinlikle buradan gelip ayarlarınızı bir kontrol edin. Sizde de artık bu çıkmış olabilir. Peki benim merak ettiğim şey ne biliyor musunuz? Yani bu bir anda mı böyle açılmış? Hiç güncelleme falan gelmedi.
Abi sabah küçük bir güncelleme geldi.
E bana gelmedi bu arada. Bana hiç güncelleme yapmadı.
Ee,
Bulut sana güncelleme yaptı mı?
Ha, yo yo. Oyun açıldığında e, böyle hani güncelliyor, kaynaklar derleniyor falan diyor ya.
Yapmadı.
Ben orada görmüştüm.
Evet.
Hani normal sıradan bir güncelleme zannettim ben bunu. Böyle bastım geçtim zaten.
Sen oyun içindeki küçük güncellemeden bahsediyorsun.
Evet evet.
Tamam, mantıken zaten oyuna gelmesi lazım bence. Çünkü oyunda bir şey ayarlamışlar ve bizim cihazları kapsamış bu. Bizim cihazları kapsadığını düşünüyorum yani oyundaki bir şeyden dolayı. Yani Game Loop'la bağlantılı bir güncelleme olduğunu düşünmüyorum ben bunun. <laughs> Vallahi dostlar biz bunu daha önce illegal yollardan yapmıştık. Şu anda hiçbir illegal yol kullanmadan direkt olarak ayarlara girdik ve yüz yirmi F P S'e çektik. Oyun içi etkisini gerçekten çok merak ediyorum deli gibi. O yüzden şimdi direkt oyuna geçelim dostlar. Sizler de başlamadan lütfen birer like atmayı unutmayın dostlar. Like'larınız bildiğiniz gibi çok önemli abi. Umarım şöyle deriz ki ulan harbiden yüz yirmi F P S'im şu an falan deriz ya. Gerçekten bu Ben bunu istiyorum şu anda harbiden ya.
Çok merak ediyorum ben şu an.
Şimdi sol üstte dostlar görüyorsunuz bak F P S sayacını da açtık. Tabi atlayınca biraz değişiyor ama oyun içindeki hissiyatı nasıl bir bakalım hızlıca abi. Of çok iyi iniyorum var ya, çok mükemmel iniyorum ya.
Evet.
yüz yirmi F P S farkı mı peki bu?
yüz yirmi F P S akışkan iniş abi.
Sola umarım inerler.
<chuckles>
Oha direkt silahın üzerine falan atlattım arkadaşlar kendim. Sola geldiler bu arada.
Geldiler mi?
Evet evet.
Geliyorum.
Of double.
Helal abi.
Var mı devamı?
Oh.
Yeni gelenler var.
Geliyor.
Aa yeni indi biri. Gidiyorum abi yanına.
Kaçıyor lavuk. Kaçıyor.
Ortaya girecek. Ortaya girecek. Galiba.
Lan!
Girmiyor.
Lan adam.
O nasıl bir kaçış? <laughs> Görüyor musun? Abi seni tuzağa çekiyor, dikkat et.
Silah aldı. Bayıl artık ne olur. Bana yandan sıkıyor, yandan sıkıyor, yandan, tepeden değil.
Tepe sıkıyor.
Bravo. Kilimi çalacak, şu önde kilimi çalacaklar.
Vurdum onu. Seni alayım da abi.
Kit var mı? Kit kit.
Yok abi.
Bende yok.
Bende var, bende var. Geliyorum.
Şuraya baksanıza şuraya.
Bomba yeriz burada, bomba yeriz. Anzer kiti bıraktın mı? Oğlum benim arkadaki baygınlar kaldı anasını satayım. Arkaya dönelim. Gel dön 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 dön.
Döndüm abi. O baygınları ben çektim ya abi. Kilim yok mu şu an?
Çektin mi? O zaman benim oradaki çal... O... Allah kahretsin. Tamam sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Arkadaşlar yüz yirmi F P S akışkanlığına bir baksanıza. Gerçi siz çok fark edemezsiniz de. Çünkü kayıtlar altmış F P S arkadaşlar. Ya bu benden kaynaklı değil. Yani izlediğiniz bütün videolarda kayıtlar altmış F P S alınıyor. Bilginiz olsun. Ama bende net bir hissedilebilirlik var. Beyler sağ tarafa oynamak lazım.
Arkandayım abi.
O ne oğlum?
Orada bayağı bir çatışma var. Sesler patlıyor. O, o ne?
Şu an iki yüz emesim. Bir dakika gidiyorum.
Kaçıyor. Pusuyorlar, çok pusuyorlar. Dikkat edin.
O orta çıkmış.
Baydım bunu.
Oo dış var. Ananı avradını. Dışta da pusan var, dikkat
Sağ,
Buradan geliyor abi içeride.
edin.
Marked a location.
sağda galiba.
Bomba atacak.
Dışta da pusan var.
Molotof attı.
En dış pusuyor ya. Ne güzel buradan oynayacaktım onlara.
Aa, arkandalar.
Yanı yok şurada.
Marked a location.
Dışarıda.
Fazladan bir kitiniz varsa dilenci değilim ama.
Buradaki içeridekiler ne yaptı?
Biri dışarı çıktı abi önümde. Şurada.
Marked a location. Watch out!
Abi şuraya bir tane bomba atabiliyor musun içeriye?
En dış var, en dış var, en dış var, evet.
Bayılmıyor da.
Marked a location.
Şuraya gitti. Buraya gitti.
Allah kahretsin.
O yakın var burada. Of.
Bravo.
Çok iyi.
Bizim en dış vardı beyler arkada. Ona bakalım.
Buraya oynayalım mı?
Araç.
Bakalım.
Oynayalım abi.
Cana bir, cana bir, cana bir.
Yok.
<laughs> Ya tipe bak, bir de bomba deniyor ya.
Harbiden.
<laughs>
Kanser.
Daha dört kişi kaldı.
Tamam, dört bir takıma karşı kalmış olma ihtimalimiz çok yüksek.
Onlar o yukarıdakiler olabilir bu arada. O tepeden sıkanlar vardı ya abi.
Evet evet onlar olabilir.
Sen şu lokumları al abi.
Önümde baygın var bu.
Marked a location.
Önünde
Kimin bu?
I got
baygın mı var? O
Buna baksana abi belki.
Marked a
Luzi'nin baydığı olabilir
Biri kill.
location.
ya.
Onu çektim ben.
Allah Allah. Bedava kill mi lan o Bulut?
Bedava kill galiba. Bir baksana.
Lan sen bedava mısın?
<chuckles>
Aa sen bedavasın.
Bedava mı?
Sen niye ücretsizsin ya?
<chuckles> Oo, çok iyi oldu.
Promosyon.
<chuckles> Bayılırım bedava kill'lere.
Oha Bulut bana kill ısmarladı. <laughs> Bunlar ne yaptı?
<chuckles> Yolda, yolda kill ısmarladım. <chuckles> Bunlar belli değil abi.
<laughs> Bunlar ne yaptı?
Ses yok. Pusu var çok fena. Çok fena.
Aa sekiz saniye ortaya alalım.
Olur.
Kesin üstteler ya.
Aha.
İçeride solda.
Marked a
İçeride
İçeride mi?
location.
solda adam mı var?
Bomba atacağım.
Evet abi.
Bomba atacağım.
Oha.
O üstte de var. Böyle.
Oy. Bir tane daha var.
Bir kaldı.
Bir tane daha var.
Oy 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 yüz yirmi F P S. Baba yüz yirmi. Akışkan bir oyun arkadaşlar, akışkan. Bizim gözümüzden çok fark etti tabii. Benim gözümden görseniz anlarsınız da. Kayıtta tam belli olmuyordur. Benim var ya.
A V M bekliyorum.
O A V M geldi.
Nerede? Of. <chuckles>
Abi bütün lootlar hızlı lootlu diye bak yüz yirmi F P S loot atıyorum ya.
sekiz x attım abi.
yüz yirmi F P S lootladım
Bu
Kendini kaldırmayı unutmayın.
az önce.
sekizli burada mı bunun?
Ha, bıçağımı da geçtim, oynarız arkadaşlar bir yerlere bu bıçakla. sekize attım buraya. Attım attım.
Peki.
Bendeymiş sorry. Tamam sakin olun. <laughs> Sakin ol, gelecek o sana.
<chuckles> Abi, fena oluyor.
Artı bir var hala.
Abi ayak sesi var. Aa bu ne?
Ayak.
Abi bedava kill var abi. Gel gel.
Bedava kill mi?
Bedava değil o ya. O bedava değil.
Lan o bizimdir lan, o bedava değil o.
Aha ben.
Onu paralı o.
Ha. Paralı mı?
Ha?
Olsun ben yine de ısmarlayayım. <chuckles>
O benimmiş ya.
Luzi artı bir nerede? Artı bir.
Benim baygınım abi o.
Ha oymuş, tamam pardon ya. Luzi. Luzi şu sağda bir şey var lan.
Efendim.
Baksana duvarda. O yeni mi geldi?
Yok yok abi öyle bir şey. Yok yok abi.
<chuckles>
E ben şimdi senin o gelişmişini nasıl alıyorum seyret.
Al abi. Zaten senin için bastım.
Ya bırak yalanı.
İki tanemiz olsun. Ya şundan niye iki tane koymamışlar?
Sen şu şeyini ver de abi bana siyah.
Sürekli aynı muhabbeti yaşıyoruz burada ya.
Harbi ya. <chuckles> Bir tane
Sen siyah taşını
Ya bol bol koyun şundan
dikmişler ya.
ver abi bana.
ya. Bir de anasının gözüne koymuşlar ya. Taşı mı istiyorsun? Al.
Evet.
Al bunu. Taşı da.
Abi ben prensesi uyandırmaya gidiyorum.
Prenses kaldırma oğlum.
Tövbe.
Prenses uyusun.
Uyandıracağım ya. Uyansın.
Prensesler bu saatte uyuyor. Saat gece beş. Arkadaşlar size kimseye söylemeyeceği bir şey söyleyeyim mi?
Abi o değil de sana şey diyeceğim.
Tam mod giderken yapacağım bunu. Bunu yapmadık yapmadık mod giderken yapacağız. Bak seyret. Arkadaşlar bu zaten sarılmış tamam. Biliyorsunuz zaten bunu yapmayacağım.
<laughs> Sizin için
<laughs>
Bak birazdan atacak.
mola bakayım mı?
Şurası var mıdır?
Adam var mı diye.
Vardır.
Direkt Tokyo'ya mı gitsek ya buradan?
Vardır abi.
Gerçi uçamayız. O zaman buraya gidelim, buraya gidelim.
Yapamayız.
Buraya gidelim.
Hı.
Var mı Luzi?
Ee, bir var abi.
Var, deveyle gidiyor şu.
İki var.
Deve gidiyor şu an bak orada.
İki oldu.
Şurada bir deve gidiyor.
Marked a
Aa, a- arabaya
Nerede lan?
location.
gidecek galiba.
İşaretimde.
Yo.
Tam şurada. Aa,
Deve duruyor.
Marked a vehicle.
adam, adam da orada. İndi deveden.
Gördüm.
Deve duruyor deve. Aa, aynen adam aşağıda.
Marked a location.
Adamı gördüm. Tepesine do- bodoslayacağım. Gel lan buraya.
Kaçıyor.
Ne oluyor orada?
Of.
<chuckles> Biri daha var.
Birisi daha var abi. Size geliyor.
Çok headshot atıyorum.
Altta. Geldi.
Çok headshot atıyorum.
yüz yirmi F P S shot.
Hile.
yüz yirmi F P S vuruşlar.
Adam pompalıyı duydu ya, nasıl kaçıyor abi.
O pompalıyı böyle pat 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 yapan kimdi?
yüz yirmi shot.
<chuckles>
Anzel.
Ya Anzel.
Özür dilerim. Özür dilerim abi.
O gelişmiş bıçak var abi oğlum.
O neydi oğlum?
I got supplies.
Ses mes... Aa, gelişmiş bıçak alın beyler. Gelişmiş bıçak alın. üç kişi fena oynarız gelişmiş bıçak.
Nerede?
Nerede, ben de alayım.
Hadi gidelim gidelim. Let's go Tokyo oynayalım. Tokyo. Bak üç gelişmiş bıçak da var ya, Tokyo'nun içinden geçeriz bu arada, onu söyleyeyim. Ben devemi kullanmak istemiyorum. Buradaki deveye bineceğim. Devem benim önemli. Sür götür bizi Rızı. Beyler gelin. Tokyo go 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 go.
Götürüyorum abi.
Oo, oo kasıyor burası. Oyundan attıran bir kasma var. Dikkat edin.
Ona geçerim ya arabaya.
Oo arkadaşlar kasıyor.
To Abi bot var şurada.
Marked a location.
Nerede lan?
Marked a location.
Tam işaretimde.
Bakacağım.
Şurada.
Gördüm.
Marked a location.
Yanımda da var abi.
Beyler buralar çok kalabalık.
Aynen.
Buralara mantıklı oyunlar yapalım. Arkada da fişek atılmış ama buradaki fightlar daha ilgi çekici gibi. Oha sağda da fişek. Lan oğlum bu ne? Benim, benim dediğim fişek bu
Bir tane mi o sağdaki?
<unintelligible>
değildi. Burada bot var bir tane.
Aa bot var burada yanımda. Şu kayanın arkasında.
Watch out.
Beni attı.
Oha çöküyor ya.
Abi Toki çok
Beni attı.
Attı mı?
dolu.
Evet, evet, beni attı.
Anzeli atmış. Anzeli atmış. Şu sağdaki fişeğe mi baksak Lütfü senle be?
Bakalım abi.
Belliydi.
Anzel'i de getiriyorum. <chuckles>
Tamam getir.
<chuckles>
Arabada da. <chuckles>
Lan nereden atmış bunu ya? Açığa mı düşecek o ya?
Sudan abi. Sanırım abi.
Oo çok kasıyor oğlum, bu ne?
Sol balkondan oynayalım mı?
Olur.
Of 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 çöküyor.
Buradan direkt kafalama da girebiliriz de.
Geliyor mu abi?
Abi burada da hiç bıçak oyunu yapılmaz ya Luzi.
Abi loot alıyor. İki kişi. O üç.
Tamam eve gireceğim, bir bakacağım.
Bunun arkasında biri.
Marked an airdrop.
Biri baygın abi.
Şurada.
Patlatacağım birini.
Marked an open door.
Tamam patlatacağım onu.
Şurada pardon.
Marked a location.
O da bana bomba attı. Ben daha iyi attım.
Bu baygın.
Marked a location.
Birisi şurada abi.
Watch out.
Çatıda.
Bu yanmıyor mu ya? Heh tamam. Bu yandı.
Çatıda şurası kaldı abi. Burada canı yok.
Watch out. Watch out.
Hala burada.
Bomba atacağım ona.
Ölmüyor adam.
Bulut girelim mi?
Watch out.
Burada abi hala.
Tamam biliyorum biliyorum yerini biliyorum.
Ha görüyorum. Vurayım mı?
Bomba patlayacak. Bom!
Of of. Abi scope <unintelligible> izledim.
Abi kaldırma.
Watch out.
<laughs>
Abi kaldırma var.
Nerede patladı biliyor musun? Kafası, kafasının yanında böyle.
Ağzında değil mi? Evet, tam ona göre attım.
<chuckles> Of reis.
Abi kaldırma.
Watch out.
Tamam tamam kaldırmaya bakacağım hızlı, sakin.
Nerede? Çatıda mı?
Thompson sıktı bana. Evet.
Yarayım kafasını.
Yarsın abi ya bunu.
Dur bakayım tek mi? Çatıda göstermiyor.
Luzi gel seninle açalım.
Biliyorum abi.
Luzi sen burada dur ya da. Burada dur, burada dur, burada dur. Tam burada dur.
Tamam. Duruyorum abi burada.
Dur burada.
Tamam yerine. Bravo. Tek mi bu? Dinliyorum eve. Galiba
Bot geliyor şurada.
Marked a location.
tek. Bota gideceğim. Ne, emin değilim ama tek galiba beyler adam. Ya öl be, öl be, öl, öl. Ne yapıyorsun, ne yapıyorsun? Yapay zeka. Bizdeki botlar böyle mal arkadaşlar işte. Sizdekiler böyle böyle eğim falan açıyor anasını satayım.
Abi beni alsana.
Şey vardı. Ee, efendime söyleyeyim. Niye bomba atıyorsunuz oğlum? Adam tek galiba. Ee, siz söyleyin. Toki vardı. Toki Toki. Var ya demin buraya yaklaşmamamın sebebi oyundan atmamasıydı. Arkadaşlar artık oyundan atmasın diye adam olan yerlere gitmeye korkuyoruz.
Tepeden bakalım mı abi Türkiye?
Tepeye gideceğim de. Hmm.
Ben geleyim dikeceğim kendimi Toki'ye.
Öyleli. Kaldırım.
Aa kaldırmada adam var abi gördüm.
Watch out!
Emin misin? Arabayı saklayacağım.
Evet.
Ben niye görmüyorum? Oo çok kastı Uzi. Ee, tepemize mi düşecekler acaba? Bakıyorum.
Aa bak fightlıyorlar abi.
Kaldırma fightlıyor. Beyler kaldırmaya oynayalım.
Aldım sana.
Geliyoruz.
Çatıda abi bak. İki kişi yatmış.
Tamam. Tamam. Aa buradan vurur muyuz lan Luzi? Dur. Aa, Luzi onların solu var. Bak sol üst Luzi.
Sola açalım abi. Oha sol üç.
Sol, sol üst çok kal. Aynen aynen onları üstleyelim. Beyler bize doğru gelin.
Gidiyoruz abi.
Geliyoruz abi.
Luzi. Bizi bilmiyorlar.
Oo çöküyor oyun.
Arabaya bindi.
Tamam abi.
Artık biliyorlar.
Beni yine altı ya.
Oy beyler bir canları bir.
Son adam. İki.
Vurdunuz vurdunuz. Onu ne avradını. Vur Luzi arkanda Bulut nereye bak.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Uzak sıkıyor. Aa.
Kaldırma kaldırma şey ben öleyim. Kaç saniye?
Evet.
Gideceğim abi hemen.
<laughs> Var süresi var.
Tamam. Sakin. O neydi oğlum?
Arabayı soktum direkt buraya patladı.
Gidiyorum abi şeye.
Bulut sende burası.
Yaslanaya.
Burayı koru. Base burası tamam, base burası.
Tamam abi.
Ben öldüm mü?
<laughs>
Yok yaşıyorsun. İnşallah arabanın içinde Anzer'i görmezler. O neydi ya?
Görmez herhalde.
Bravo.
Dur abi. Fena girdim ama ya.
Evet gelelim lootumuzu alalım.
Abi şarjımı alıyorum hemen.
İnanılmazdı.
Şura iki.
Hızlı gitti şu anda arkadaşlar. İnşallah açıkta ölmem.
Abi orası neydi öyle ya?
Tamam biz oraya gelip lootumuzu yaparız. Ondan sonra alana gideriz. Luzi onları o kadar vurdum, o kadar paramparça ettim ki onları anlatamam sana.
Abi ben ilk başta ikisine H S attım. Direkt vurdular beni. Dört kişi.
Niye göstermiyor daha ya? Psikoloji bozuldu.
Bulut abi çok iyi geldi abi. Ben ben Bulut abiler öldü sandım orada.
Abi ben de öyle sandım.
Patladı ya araç. Dedim bunlar ne yapıyor?
Ben girdim direkt oraya dümdüz. <laughs> Dur sıkma ya.
Helal abi.
Bravo.
Var bir tane daha var.
Marked a location.
Luzi sen arabayı hazır tut. Oynarız. Benim lootumu almadınız değil mi?
Tamam abi.
Yok ben dokunmadım hiç.
Üç tane gelişmiş bıçağımız var.
Bu benim lootum değil. Benim loot şurada muhtemelen.
Aa, araba gitti oraya. Başka şurada.
Marked an open door.
Arkada araba gitti.
Abi bıçağın var mı? Senin bıçak vereyim mi?
Bıçağım yok. Alabilirim.
Al abi.
De benim lootta da vardı ya çalışan bıçak.
Bunlara bak, başkası oynuyor abi.
Tamam oynarız. Anzel çalışan bıçak var burada Anzel.
Supplies.
Oo, bir araba daha oynuyor bunlara.
Abi adamların bir şey varmış.
İki takım var galiba şu an.
Bir araba daha mı oynuyor?
Evet.
Marked a location.
Şu bina var. Şu bina var.
Marked an open door.
Bulut onun body'si var ha bak. Bu yakındakinin body'si var.
Ee, burası safe değil
Oynayalım.
Tamam tamam.
bu arada.
Arka gitti.
Oğlum başkaları da oynuyor ve safe değil beyler.
Marked an open door.
Bence alana da geçebiliriz.
Çok kalabalık.
Evet çok kalabalık orası, karambol.
Geçelim abi, orası çok fena orası.
Bekle abi.
Tamir et sen bunu. Burası karambol ya direkt.
İki takım var. Üçlü olabilir hatta.
Ve herkes yatıyor orada biliyor musun oraya?
Çek.
Evet evet, arka binaya ayrı yatıyor. Buradakiler ayrı. Gelir onlar.
Bir şeyim var ya.
Tamam.
Gidip atalım.
Onlar bize gelir ya.
Safe zone çok alakasız yerde arkadaşlar. Aynen biz gidelim. Çünkü burada hiç adamların ayağına gitmeye gerek yok. Hepsi yer falan almış pusmuşlar yani.
Görüyorum hepsini. Pusuyorlar evde.
Hala pusuyorlar değil mi?
Evet.
Burada kalacaksak bir şey atayım.
Yok kalmayacağız ya. Ha tamam, yakıt da buldum. Şu yakıtı biriniz alın. Gidelim şu arkadakilere bir bakalım nereden geliyorlar falan.
Alamıyorum ben.
Olmadı araç fight, araç fight atarız.
O kimse ölmüyor, onlar orada ne yaptı acaba?
Şimdi bunlar nereden girecek?
Pusuyorlar orada.
Boza köprünün oradan girerler abi. Önümüze çıkarlar büyük ihtimalle.
Oha, az önceki evler alan
Kastı.
Kas, kastı.
ortası.
Buralardan bir yerden girecekler de. Az solda buggy. O başka da olabilir. Bu tarafa doğru buggy gidiyordu beyler. Evet burada.
Abi içeride içeride.
Durmuş.
Bomba attı, dikkat edin.
Abi bıçağın var. Yine bomba çekti.
Bıçağa gerek var mı ya?
Var mı? Tamam. Araba geliyor, araba geliyor abi.
Araba.
Araba geliyor evet. Geldi durdu. Burada durdu. Bir baygın. Uzak baydı beni.
Taksi baygın de.
İyiyim. Birini baydım yukarıdan.
Tamam abi. Abi bittiler.
Lan size ne oldu?
Arkadaşıymış bunların.
Biz bittik abi.
<laughs>
Dışarıda kaos vardı. <laughs> Atamadım içeri kendimi.
Bunlar bitti değil mi?
Abi.
Abi.
O adam kimi sıkıyordu abi ya buradaki?
Benim cesede sıkıyordu. <laughs>
Bu ne oğlum, adamlar bununla mı gelmiş cidden?
Bulut'u bitirmeye çalışıyordu.
Ayak sesi var.
Abi o ne?
Abi kaldıracağım kendimi.
Zora bak ya.
Biz evin çatısına çıkıyorum.
Tamam abi.
İşteydi galiba abi. Sol ağacım var ya.
Emin misin gördüğün orada?
Yani oradan bomba geldi abi.
Yok, deminki yerini biliyorum ben onu da. Şu an güncel gördün sandım. Bir yukarıdan high ground'dan bakmayı deneyeceğim.
Asla göstermiyor. <laughs>
Fena yattı ya oraya. Ben şuradan bir yelek tazeleyeceğim Luzi.
Evet.
Tamam, benim kendini kaldırmam var Luzi. İstersen lootlardan kendini kaldırma bakabilirsin.
Bende bıçak vardı abi. Taze bıçak vardı bende.
Benim bıçak kırık ama bir daha kullanılmıyor zaten kırıldıktan sonra.
Yok.
Kullanılmıyor evet.
Kullanılıyor ya nasıl?
Nah kullanılıyor.
Kullanılmıyor.
<laughs> Biz geçen kanıtladık
<laughs>
O, ge- o geçen bug'dı abi hani ben bug oldu diye düşünüyorum.
onu. Bug mıydı o?
Bence bug'dı yani.
Yoruma ço yoruma çoğu insan öyle yazmış.
Baksa bakılsın.
Ne yazmış?
Ya ben de kullandım hatırlıyorum abi bu arada ya.
İkinci kez kullanılmıyor yazmış.
Yok oğlum kullan ben. Kullanılıyor diye biliyorum ben.
Bir de
Ben de kullandım diye biliyorum.
Ya kırıldıysa kullanılmıyormuş.
bir daha deneyelim.
Ben yorumları söylüyorum.
Ya kullanılmıyorsa artık kusura bakmayacaksın abi.
Tamam, aldım arkadaşlar, yine gelişmiş. Hayat şaşırtır hep bazen editi geliyor. Araba?
<laughs>
Araba.
Araba.
Oha kaldı. Asa kullanırım ben.
Bomba mı deneyeceksin oradan buraya yoksa sen?
Aa Luzi orada baygın verildi. Luzi sağ üstten çıkalım bence şu an.
Abi dörtler ama. Vurdular da.
Nereden biliyorsun dört olduklarını?
E baydı direkt.
Geziyorsunuz abi şu an.
Aynen. Kendini kaldırması vardı onun.
Oo akın Oğlum dört artı iki o zaman Luzi.
Direkt finishlediler. Evet. Aa yo, sol evler sıkıyor birisi susturucuyla buraya.
Ya dediğimde oynasaydık böyle olmayacaktı. Bunlar burada yatıyor mu arkada yoksa ne yaptılar çok merak ediyorum.
Oyununuz tepe alan dışı zaten. Eğer oradan adam varsa sol alt kısma oynayacaktır. Onlar evle çatışır. Siz de onları vurursunuz. Win'i alırsınız. Senaryoyu Senaryoyu kurdum.
Tamam I G L Bey.
Hadi oynat bakalım.
Ananı avradını.
Sağa gitmiş ya.
Orada demek ki bir şey görmüşüm ben.
Şu açtı abi yatıyor.
Marked a location. Help!
Kaldırıyorum abi. Oha onda da bizon var.
Kaldır. Tamam. Yakın geldi bu.
Araya geçti.
Bombalayacağım onu.
Tamam abi. Cam basıyorum. Helal abi.
Bu öldü.
Burası vardı abi, dikkat et. Info düşmüyor. Burada bir yerde adam vardı abi.
Tamam.
Öldü. Şurası burada abi.
Watch out!
Tamam. Bir öne gittim. Yerim çok iyi Luzi benim.
Benim yerim çok iyi abi.
Lan buradan niye garip garip sesler çıkıyor? Blok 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 diye.
Büyülü bura. Mistik bir yer.
Oha.
Onu vurdu.
Bir kaldı lan Luzi.
Denesene bıçağı. <laughs> Çalışıyor bakalım.
He. Peki.
Aa burada abi adam.
Watch out!
Burada.
Watch out!
Lan oğlum <laughs> niye vurdun? Bıçak deneyecektik.
He pardon.
Neyse. Arkadaşlar çok keyifli maçtı.
Bilmiyorum ki.
Awesome.
Umarım sizler için de öyle geçmiştir. Ben bayağı bebek keyif aldım ama bu dakikaya kadar izleyip like atmadıysanız ayıp edersiniz. Çıkmadan lütfen birer like atmayı unutmayın dostlar. Ee, yüz yirmi F P S gerçekten bizim gözümüzden çok hissediliyor dostlar ama sizler izlerken dediğim gibi tam olarak anlayamamış olabilirsiniz yani. Benim gözümden buradan bakmanız lazım. Sizleri seviyorum. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.